Merhaba rüya yolcuları. Bugün sizleri insan zihninin en büyüleyici yolculuklarından birine çıkaracağız. Rüyaların ve bilinçli rüyaların, yani lucid rüyaların dünyasına. Rüyalar binlerce yıldır hem bilim insanlarının hem de mistiklerin ilgisini çeken, hala tam anlamıyla çözülememiş bir evren. Peki rüyalar nedir? Bilinçli rüyalar nasıl gerçekleşir? Gerçekten kendi rüyalarımızı kontrol edebilir miyiz? Gelin tüm bu soruların cevaplarını birlikte arayalım. İlk olarak rüyalar nedir sorusuyla başlayalım. Rüyalar, REM, Rapid Eye Movement uykusu sırasında beynin ürettiği görsel, işitsel ve duygusal deneyimlerdir. Genellikle REM uykusu gece boyunca birkaç kez tekrar eder ve bu dönemlerde rüyalar daha canlı, daha renkli ve daha uzun süreli olur. Bazı insanlar bu rüyaları sabah hatırlar, bazıları ise hiç hatırlamaz. Ancak bilimsel olarak hepimiz rüya görürüz. Ve bu rüyalar sadece rastgele imgelerden ibaret değildir. Psikolog Sigmund Freud, rüyaları bastırılmış arzularımızın dışavurumu olarak görmüştür. Carl Jung ise rüyaların kolektif bilinçaltımızla bağlantılı semboller taşıdığını söylemiştir. Modern bilim ise rüyaları beynin bilgiyi işlemesi, duyguları düzenlemesi ve hafızayı pekiştirmesi olarak değerlendiriyor. Yani kısacası rüyalar bilinçaltımızın konuşma şeklidir. Peki ya lucid rüya, yani bilinçli rüya nedir? Lucid rüya, kişinin rüya gördüğünün farkında olduğu rüya türüdür. Yani rüya sırasında "Ben şu an rüya görüyorum" diyebileceğiniz ve bu farkındalık sayesinde rüyayı yönlendirebileceğiniz bir durumdur. Bu farkındalık, rüyada uçmanızı, görünmez olmanızı, zamanda yolculuk yapmanızı ya da hayalinizdeki herhangi bir senaryoyu yaşamanızı mümkün kılar. Lucid rüyalar sadece eğlenceli değil, aynı zamanda terapötik bir araç olarak da kullanılabilir. Kabusları kontrol altına almak, fobileri yenmek, yaratıcı fikirler bulmak veya kişisel gelişim üzerine çalışmak için kullanılabilir. Örneğin ünlü yazar Stephen King'in birçok fikri rüyalarından esinlenmiştir. Paul McCartney, Yesterday şarkısını bir rüyasında duymuş ve uyandığında hemen not almıştır. Lucid rüya görmek herkes için mümkün müdür? Evet, biraz pratik ve sabırla herkes lucid rüya görmeyi öğrenebilir. Bunun için birkaç yöntemden bahsedelim. 1. Gerçeklik testleri. Gün boyunca sık sık kendinize "Şu an rüyada mıyım?" sorusunu sorun. Elinize bakın, aynaya bakın ya da saati kontrol edin. Rüyada bu objeler genellikle garip görünür. Bu alışkanlık rüya sırasında da farkındalığı getirir. 2. Rüya günlüğü tutmak. Her sabah uyandığınızda rüyanızı yazmak, beyninizi rüyaları hatırlamaya ve analiz etmeye alıştırır. Bu da lucid rüya ihtimalini artırır. 3. MILD tekniği, Mnemonic Induction of Lucid Dreams. Yatmadan önce kendinize "Bir dahaki sefer rüya gördüğümde bunu fark edeceğim" şeklinde telkinde bulunun. Bu bilinçaltınızı programlamaya yardımcı olur.
4. WBTB tekniği, Wake Back to Bed. 5-6 saat uyuduktan sonra uyanın, 15-30 dakika uyanık kalın, sonra tekrar uyuyun. Bu yöntemle REM uykusuna daha bilinçli bir şekilde girerek lucid rüya görme olasılığı artar. Lucid rüya görürken bazı insanlar rüyanın kontrolünü tamamen ele geçirebilirken, bazıları sadece farkındalıkla izleyici olabilir. Bu durum kişinin deneyimiyle gelişir. İlk başta sadece birkaç saniyelik farkındalık bile büyük bir adımdır. Lucid rüyalar tarih boyunca birçok kültürde yer almıştır. Antik Mısır'da rahipler rüyaları tanrılarla iletişim kurma yöntemi olarak görüyordu. Tibet Budizminde rüya yogası olarak bilinen uygulamalarla kişi rüyada farkındalığını artırarak aydınlanmaya ulaşmaya çalışırdı. Yani lucid rüyalar sadece modern bir fenomen değil, binlerce yıllık bir bilinç pratiğidir. Peki bu deneyimlerin bilimsel açıklaması nedir? Nörologlara göre lucid rüyalar sırasında beynin prefrontal korteksi, yani karar alma ve mantık yürütmeden sorumlu bölgesi, normal rüyaya göre daha aktiftir. Bu da kişiye bilinçli düşünme kabiliyeti sağlar. Yani lucid rüya, bilinç ve bilinçaltının eşsiz bir kesişim noktasıdır. Lucid rüyaların bazı potansiyel riskleri de olabilir. Gerçeklikten kopma hissi, uykusuzluk ya da uyku paralizisi gibi durumlar oluşabilir. Ancak bu riskler bilinçli ve dikkatli bir pratikle büyük ölçüde önlenebilir. Her şeyde olduğu gibi denge önemlidir. Rüyalar sadece kişisel değil, kolektif deneyimlerdir de. Birçok insan benzer sembollerle rüya görür. Su, uçmak, düşmek ya da kovalanmak gibi temalar evrenseldir. Rüyaların ortak dili, insanlığın ortak bilinçaltına açılan bir kapıdır. Şimdi gelin kısa bir örnek üzerinden lucid rüyanın nasıl bir deneyim olduğunu hayal edelim. Uçsuz bucaksız bir ormandasınız. Bir anda havada süzüldüğünüzü fark ediyorsunuz. "Bu gerçek olamaz." diyorsunuz. Elinize bakıyorsunuz ve parmaklarınız yamuk. O an fark ediyorsunuz. "Ben rüya görüyorum." Derin bir nefes alıyorsunuz ve kontrol size geçiyor. Gökyüzüne doğru uçuyorsunuz, yıldızlara dokunuyorsunuz, kendi dünyanızı inşa ediyorsunuz. İşte bu, lucid rüyanın gücüdür. Sonuç olarak rüyalar ve lucid rüyalar insan zihninin keşfedilmemiş okyanusları gibidir. Bilinçaltımızla kurduğumuz en saf iletişim kanallarından biridir. Lucid rüya görmek sadece bir eğlence değil, aynı zamanda bir içsel keşif ve farkındalık yolculuğudur. Siz hiç lucid rüya gördünüz mü? Rüyanızda kendinizin farkına vardığınız oldu mu? Deneyimlerinizi bizimle yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Eğer bu gizemli dünyaya dalmak istiyorsanız kanalımıza abone olun ve yeni videolardan haberdar olun. Unutmayın, gerçeklik sadece gözlerimizle gördüğümüz değil, zihnimizin içinde inşa ettiğimiz dünyadır. Bir sonraki rüyada görüşmek üzere.